Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bekleyin az. Arkadaşlardan hepiniz hoş geldiniz. Az önce video nedense yani video açıldı da oyun açılmadı az önce nedense. Şimdi tekrar açmayı deneyeceğim. Evet, açıldı. Arkadaşlar biliyorsunuz en son Gürcistan'ı ele geçirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü hedeflerimi açıklıyorum. Lübnan'ı, Lübnan, Ürdün ve İsrail'i ele geçirmek istiyorum. İsrail göçünü nasıl yapacaksınız derseniz nükleer atacağım. Arkadaşlar nükleer atmayı izliyor musunuz derseniz. Arkadaşlar bu bir oyun sonuçta, gerçekte hiç yapmam yani. Gerçekten gerçekte yapılmaz zaten, insanlık suçu ama. Arkadaşlar bu bir oyun sonuçta. Savaş oyunu. Dünya Savaşı'nın ortasındayız şu an. Neyse. Şimdi orada yükledim. Lübnan'a doğru askerlerimizi yönlendirdik. Şu anda Türk ordusu saldırın. Arkadaşlar Doğu şeyi ele geçireceğim. Doğu Akdeniz'i. Planım o yönde. Çünkü arkadaşlar biliyor muydunuz? Doğu Akdeniz dünyada çok önemli işleri var. Mesela herkes oraya gitmek için yarışıyor. Mesela Amerika bile, ben bir haberde duymuştum. Amerika bile oraya gelmek istiyormuş. Ne kadar değerliyse artık. Neyse şimdi arkadaşlar bu videoda izleyeceğiniz şeyler kesinlikle gerçek dışıdır. Bununla ilgili bir şey demeyin lütfen. Burada işleyeceğiniz şeyler gerçekten gerçek dışıdır. 310 yazıyor. Lan yüreğim el vermiyor. Atayım mı lan? Arkadaşlar sonuçta bir oyun, gerçekte yapsan insanlık suçu olur yani. Arkadaşlar bunu gerçekle yansıtmayın şimdi bana. Bir de bugün Yunanistan'ı ele geçireceğim. Ama askeri orduyla. Arkadaşlar İsrail ordusu çok güçlü. 70 olduğu için benim de gücüm yetmemiş oluyor. <laughs> Ama nükleer olunca yetmiş oluyor. Evet, İsrail'e nükleer füze düştü şu anda.
Aa, teslim oldu lan. Neyse arkadaşlar, bizim acilen ordusunu 50'ye basmamız lazım. Hatta 60 yapalım. Yoksa bunlarda isyancıları var. Ele geçirmek isteyen ülkeler var. Arkadaşlar sonra onlarla hiç uğraşılmıyor vallahi. Neyse şimdi Ürdün'ü ele geçireceğiz. Bütün dünya benim. Önceki videodaki başlığım gibi. Haha, bütün dünya benim olacak. Evet. Şimdi buradan biraz daha asker alalım. Bir de şey lazım. Saldırı için. Uçaklar. Hemen ben bunları yap geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi askeri orduyu topladım. Bu orayı da yenebilecek gücümüz var. Evet, saldırıyoruz. Bugün size biraz şeylerden bahsedeceğiz. Ülkeleri böyle keşfediyoruz zaten. Altın ve para tüketim. Şunları hafiften size göstereceğim. Durdurup durdurup okursunuz. Ay, bunu göstermiştim. Bunlar da asi. Arkadaşlar asi ne dersiniz? Mesela arkadaşlar asisi olan bir ülke bulalım. Mesela Yunanistan'da asi var. Bunlar isyancı arkadaşlar. Mesela biz Yunanistan'da saldırdığımız zaman mesela bunlara ben para verdim. Bunlar beni destekleyecek. Mesela şu an ben 40'lık orduyla ve 60'lık uçakla saldırırsam kazanırım yani. Şöyle diyeyim. Yani öyle diyeyim. <laughs> Şöyle öyle böyle diyeyim. Öyle böyle şöyle diyeyim. Ben ne dedim lan? Neyse. Şimdi biraz daha kasacağız. Ve bugünkü videomuzda Azerbaycan'da Rus yerinden kurtaracağız. Evet. Benim sanırım yine videoyu durdurmam lazım. Ya da durun arkadaşlar. Bekleyin. Böyle olmadı. Şöyle durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Azerbaycan'a asker yolladık. Aslında Azerbaycan'ı kurtarmak için Rusya'yı ele geçirebilmemiz gerekir. Ama Rusya'yı zaten ele geçiremem. Çünkü ordusuna bakın. Yani şu orduya bakın. O yüzden arkadaşlar ben de Azerbaycan'ı şey yaptım. Ele geçirdim. Anladınız siz yani. Neyse. Şimdi biraz Avrupa'ya mı ilerlesek? Bilemedim. Arkadaşlar şimdi alttan Yemen'den ben biraz saldırı yapacağım ve Afrika'ya açılacağım. Yemen'e saldırı yapıyoruz. Sonra Eritta ve Djibuti'den gideceğim. Eritta.
Eritrea. Eritrea'ymış. Eritta diyorum ben. Djibouti. Bir de onu ele geçireceğim. Bak Somali'den Umman'a sattım. Oha lan. Çok yakın. Süper. Getir. Umman da burası arkadaşlar. Süper oldu da çok kâr olmayacak ya. Neyse. Para var şimdi, en ucuz likor. Demek ki likor satacağız. Likor ne demek acaba? Meyve suyu gibi bir şey mi lan? Neyse boş ver. Evet. Şimdi ben geliyorum, Umman'a satıyorum. Umman'ı ele geçirecektim zaten. Eğer Afrika'da ele geçirseydim devamında. Afrika'yı ele geçirseydim devamında Djibouti'yi ele geçirecektim. Ay Djibouti diyorum. Umman neyse, çok karışık oldu ya. Sinir oldum. Neyse. Şu uçağı da batıralım. <laughs> Hayır. Bile bile yani batıracağını bile bile geliyor ya. Neyse. Kızıldeniz'de de hak sahibi olmaya başladık. Ürdün ile İsrail'de biraz sınır var gibi arasında. Evet, sonra Djibouti, sonra Somali. Abi şöyle saldıralım. Evet, şu an devam ediyoruz. Evet, şu an Somali'yi de ele geçireceğim arkadaşlar. Ve size bir sorum olacak. Ben bu seriyi zaten çok uzun sürmüyor. Yani bu seri güzel bir oyun ama çok uzun sürmeyecek. Yani arkadaşlar o yüzden de benim başka bir oyuna başlayacağım. Yani 5 bölüm anca gider buna. O yüzden benim başka bir oyun çekmem lazım. Hangi oyunu çekeyim? Mesela Brawl Stars olur. Şu onu geriye saramam. Neredeyse 7000 kupalardayım. Sonra ne olur ne olur. Futbol oyunu olur. Sonra başka oyunlar falan olur. Yani veya saldırı amaçlı oyunlar mı çekeyim ben? Yani yorumlara yazın. Şimdi biz bu üçü aldık. Sudan'da alacağım ki amacım Mısır. Onu da etrafını kapatayım ki. Ha, yine İngilizler.
Hayır, bir de oyunda şöyle bir mantıksızlık var. Ben buradan yetkililere söylüyorum. Eşit savaş yok. Mesela o bana aynı şekilde karşılık veremiyor. Mesela o bana, mesela siz az önce ben Azerbaycan'a ordu yaparken Gürcistan'a altılık bir saldırı oldu bakın. Altılık bir saldırı oldu ama ben onları saldırıyorum. Ordum güçlü. Onlar saldırıyor, güçsüz. Ben ne anladım? Oyunu biraz zorlaştırmaları lazım. Veya zor mod, kolay mod veya normal mod falan getirmeleri lazım. Evet, sıradaki hedef ülkeyi seçiyorum. Dıt dıt dıt. Radarlar tarıyor. Dıt dıt. Hedef bulundu. Hedef bulundu. Sırbistan. Tamam. Şimdi arkadaşlar Sırbistan'a ben hemen orduyu biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orduyu yaptım. Sırbistan'da ordusunu tam olarak bilmiyormuşum ben ya. Dur arkadaşlar, şuradan bir güçlendirme daha yapayım. Tamam arkadaşlar, şimdi Sırbistan'ı ele geçirebiliriz. Sırbistan'ı ele geçirmemiz dedi. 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 Neyse, telif yemekten korkuyorum ben. Gerçi söylediğim müziğin de hangi müzik olduğu belli değil, sıkıntı yok. Yeah, Sırbistan benim oldu artık. Evet arkadaşlar, bugün Yunanistan'ı ele geçirme gibi bir hedefim vardı. Onu başaramadım. Ama mesela Afrika'ya açıldım. Bunu yaptım. Videonun sonuna geldik. Bu arada evde kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.